Herkese merhaba, ben Sibel. Denedik bize hoş geldiniz. Hepimizin cilt bakımıyla alakalı belli kullandığı ürünler vardır. Çünkü aslında cildimiz vücudumuzda göz önünde olan en önemli kısmıdır diye düşünüyorum. Bu yüzden ben de mesela çok önemsiyorum. Parlak, canlı, işte akne olmayan, siyah noktası olmayan, zamana karşı da cildimi toparlayacak bir krem bulmak benim için çok önemliydi. Daha önceki videolarımda e, izleyenler bilirler. Kullandığım ürünler benim için çok önemlidir ve gerçekten çok fazla deneyerek, çok fazla araştırarak ürünleri kullanıyorum. Cilt bakım ürünlerinde de en çok böyle doğala yakın olanları seçiyorum. Kimyasal olanlar benim çok tercih ettiğim ürünler değil. Naturlife'ın Mavi Anemon Yağlı Kremi. Son zamanlarda bunu kullanıyorum. Aslında e, bu markanın böyle doğal ürünleri ya da işte doğala en yakın olan ürünleri farklı farklı mevcut. Mavi Anemon'dan aslında birazcık bahsetmek lazım. Çünkü çok mucizevi ve gerçekten doğaldan gelen, doğal olarak yetişen bir çiçek bu. Yağını damıtarak yapraklarından işte kremler ve yağlar yapılıyormuş. Sadece cilde değil aslında, işte ciltle birlikte saça da çok büyük faydaları var. Hem saçınızda kullanabiliyorsunuz, hem yüzünüzde, hem bütün vücudunuzda kullanabildiğiniz çok e, mucizevi bir ürün. Mavi Anemon'un e, böyle mucizevi olma nedeni aslında e, iyileştirici ve toparlayıcı yapısını kendi içinde barındırıyor olması. Toparlayan, kırışıklıklara karşı e, savaşan, yüzünüzde mesela lekeler varsa o lekeleri azaltıyor. Siyah nokta gibi sorunlarınız varsa mesela onları önlüyor, en aza indiriyor. Sadece yağ olarak kullandığınızda mesela çatlaklara da çok iyi geldiği söyleniyor. Bütün vücudunuza ve yüzünüze uygulayabildiğiniz, göz çevresi de dahil uygulayabildiğiniz çok güzel bir ürün. Böyle ipeksi bir yapısı var. Kokusu da çok güzel. Lokman Hekim, eczaneler e, gibi yerlerde bulabiliyorsunuz. Bir tek Trendyol'da gördüm e-ticaret siteleri içerisinde. Instagram'da doğal etiket e, sayfasına bakıp farklı ürünlerini de bulabilirsiniz Mavi Anemon'la birlikte. Çok güzel bir şey var. Şu an bile mesela elime sürdüm, hemen e, gerçekten çok ciddi bir fark yarattı. Çok güzel nemlendiriyor. Bu yüz mililitrelik, yüz mililitrelik işte seksen beş ile elli beş lira arasında e, satılıyor. Naturlife'ın ürününü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, öyle bir yan etkisi hiç bugüne kadar görülmemiş. Bir de böyle e, hani kadın erkek e, herkes kullanabilir. Cildine, vücuduna e, özen gösteren, bakan, nemlendirmek isteyen ya da işte özellikle ciltteki o e, sıkıntıları gidermek adına herkes kullanabilir. otuz beş yaş üzeri için bu tarz ürünler her zaman öneriliyor. Ben de bunu otuz beş yaş üzeri için öneriyorum. Benden bu kadar. Güzel bir tavsiye umarım sizin için. Tekrar yeni videolarda Denedik Biz de görüşmek üzere. Hoşça kalın.